Merhaba değerli arkadaşlar, Y K S iki bin yirmi üç yerleştirme sonuçları ne zaman açıklanacak? Bu soruyu sıkça sordunuz. Sorunuza cevaben videoyu hazırladım sizler için. Tabi videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bundan sonraki süreç içerisinde ne yapacağınız sorusuna da cevap bulmak istiyorsanız yorumlar kısmına sabitlediğimiz link üzerinden WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Evet, o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, şu an karşınızda bulunan tablo ÖSYM'nin önceki senelerde sonuçları kaç gün sonra açıkladığı ve kayıt tarihlerini görüyorsunuz. Dikkatinizi çek-, çekmek istediğim bir nokta var. Örneğin geçen seneye bakalım. Sonuçlar yirmi, pardon, e, kayıt yirmi iki Ağustos'ta başlıyor iken sonuçlar on beş Ağustos'ta, yani bir hafta öncesinde açıklanmış. Keza iki bin yirmi bire de baktığımızda altı Eylül'de kayıt tarihi iken otuz bir Ağustos'ta, yani bir hafta öncesinde yine sonuçlar açıklanmış. Bu da bize gösteriyor ki sonuçlar pazartesi günü açıklanacak. Peki saat kaçta açıklanır? Bu sorunuza da hemen cevap vereyim. Arkadaşlar, şu an karşınızda ÖSYM'nin, e, yerleştirme sonuçlarını önceki yıllarda saat kaç gibi açıkladığı görülüyor. Ee, önceki yıllarda gece açıklıyordu, öğle vakitlerinde açıklıyordu, farklı saatlerde açıklıyordu derken ÖSYM son senelerde bir düzen yakalamış durumda. Sabah yedi sekiz gibi sonuçları açıklıyor. Biliyorsunuz ki sıralamanızı öğrendiğinizde de saat yedi gibiydi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar yedi sekiz gibi pazartesi günü sonuçların açıklanmasını bekleyebilirsiniz. Yine bundan sonraki süreç hakkında da, e, kafanıza takılan noktalar olursa, sorularınız olursa kanalımıza abone olup WhatsApp grubumuza da gelerek süreç içerisinde yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.